Hepinize selamlar.
Minutes of end-to-end football.
Ben Emir. Bugün sizinle birlikte Samsunspor kariyerinin 3.
Stay with us for every kick of the ball.
bölümünde birlikteyiz. FC 26'ya kadar, alana kadar devam kariyerden.
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on EA TV.
<laughs> Bakın Alanyaspor maçındayız.
I'm Guy Mowbray to bring you commentary along with the former England forward Sue Smith, and it's all about weighted beautifully.
Umarım kazanırız bugün.
And that's a great bit of goalkeeping.
Çok iyi, çok iyi.
That's what he's there for. And the ball comes in, and that will ease any defensive worry.
Evet, Efecan. Efecan. Efecan koştu. Alanyaspor defansı. Tek kişi. Efecan. Efecan Teta'yı geçti.
What a chance here!
Efecan, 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 Efecan kaleciyi geçemiyor.
Through on goal, did everything right until the finish.
Kaleci Efecan çok iyi gitti ama olmadı.
A really disappointing.
Altı taş derken Semih Güler orada.
Oh, excellent vision. What a chance here.
Cordova gidiyor.
And he's being urged to shoot.
Cordova ve direkt Cordova dışarı vurdu.
Oh, close. It only needed to be a...
Şimdi
Taking this on. The goalkeeper more than ready for it.
olmadı.
Played into the box.
Olsa çok güzel.
Oh, what a goal.
Gol.
That is truly special. That's a quite incredible hit.
Van Drongelen attı galiba. Van Drongelen.
There's a good amount of freedom here. Puts the ball into the box. Oh dear, everything about that.
Dışarıda.
Off we go, the second half underway.
Ve ikinci yarı başladı. Okay kullandı yine.
Into the box it goes.
Van Drongelen penaltı.
And the referee has given a penalty.
Piatek.
To extend the lead. Oh, against the post.
Yine kaçırdık, yine kaçırdık. Piatek, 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 Piatek.
Now, this has to be. Hits the upright.
Direkt. Yine kaçırdı, yine kaçırdı Piatek.
Coming away they go.
Piatek. Piatek. Lampro.
And the defender in the right place to stop it. He's given it a penalty.
Yine penaltı. <laughs> Yine çarptı. Piatek. Hadi lan. At artık.
For an even firmer grip on the game. And he does the job from the spot.
Ve sonunda. Evet. Piatek en sonunda gol attı. Piatek.
Weighted beautifully. Just needs the composure now.
Direkt Allah.
It's back off the bar.
Artık sonraki FC 26'ya geçer miyiz bilmiyorum. Hatta bu kariyerin son videosu olur. Kısa sürdü. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.
Later.